Bugün sizlerle e, kutu açılımı e, yapacağız ya da e, yıldız açılımı da diyebiliriz çünkü yıldıza benziyor. Arkadaşlar e, burada bir sürü şey, ben bir sürü şey var ve açmadım hiçbirini. Şimdi bunlardan kazanacağız. İlk önce ondan baş, bazılarını aldım bu arada. Diğerlerinde tabii ki hiçbirini almadım. Evet, devam edelim. Şurada bu tane var. Şunu alayım. Bu arada böyle gitmiyor. Daha var. Ee, şey ben birazcık almışım. Bir tane çıkıyor. Lütfen lütfen desta- güzel bir şey çıksın. Super Rare. Bir tane daha var. Ya Ender çık. Ya yirmi beş bize bir şey. Bir karakter çıkarabilir miyim? Oh, oh. Şimdi bir şey çıkacak sanırım. Yok ya. iki yüz hiçbir şey. Ben karakter istiyorum arkadaşlar. Ya da kostüm de olabilir. Destansı da güzel bir şey. Ya bu ne ya? Hadi hadi bir şey mi çıkıyor? Hayır. Ender. Ya. Arkadaşlar. Çıkmayacak gibi. X P katlayıcı geldi. On elmas geldi. Ya. Devam edelim. Hadi. Ya. Süper Ender'de. Keşke Ender'de Ender'de Ender bir karakter çıksa. Süper Süper Ender'de ise Süper Ender bir karakter çıksa çok iyi olurdu. Bu arada arkadaşlar çok fazla bir şey açmayınca açılmıyor. Bir de artık elli elli tane falan, elliye falan düştü sanırım. Zaten efsane evi var şurada. Bir efsane evi. Hadi güzel bir şey çıksın. Aa, bir El Primo'nun bir kostümü. Oo! Arkadaşlar bir sürü şey çıktı. Eminim beğenmişsinizdir. Hiçbir şey çıkmadı. Bir tek e, almak istemiyorum şu an. Şimdi arkadaşlar bir bakalım. El Primo'nun şu hali. El Primo'nun şu hali çıktı. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar baya güzel. Ben bir çıkayım. Bir tek kendim aslında çok güzel. Arkadaşlar hepsini aldık. Şey bu, bu video çok kısa oldu biliyorum. Ama yapacağım bir şey yok. Bazılarını almışım. O yüzden çok da bir şey açmış sayılmayız. Ee, bir tek şu var. Ee, onu da ben açmak istemiyorum. Çünkü zaten bu sonsuza kadar sürebilir. Yani her zaman alabiliriz ondan. O yüzden e, eminim beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup e, abone olmayı unutmayın. Yani İngilizce'de like and subscribe. Görüşürüz.